Dın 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 dın. I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red. I'm gay. Dun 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 dun.
Yollar aşkımıza gölge düşürür.
Ama bundaki uğurluk çok kötü ya. Niye plat uğurluğu takarsın ki? Bakın eğer uğurluğunuz Radiant veya Immo değilse takmayın beyler. Diğer uğurlukların şekli bok gibi.
Terbiyemizi takınalım. Ben terbiyeli düzeyli bir insanım.
Ananı sikeyim, ne yaptı lan adam size? Bu kadar kolay.
Aç lan kapıyı.
Ay!
Böcek.
<laughs> Allah kurtarsın.
Siz birer orospu çocuğusunuz. Yaptığım bütün planları bozuyorsunuz.
Aa mal! <laughs> Gel buraya amına koydum seni gel. Gel yavrum sen kimi operatör vuruyorsun? Asla asla yazarsın. Öyle bir random kaldı mı ya? Bu daha iyi bence. Abo sen de oradan ses yaptın, öyle olmaz ki.
Ben kör genç bir dilen.
Adama silah aldırtmam, rahatta kalsan. O silahı kollayacağım. Büyük ihtimal burayı körleyecek. Aa gerizekalı kendisini körlemiş. Buradaki şeyi gördünüz mü? Ay! Bu ses sağır mı acaba ya? Ay! Kaçamazsın benden. Kaçma buraya gel yarram.
Ne çünkü o.
Ne kaçtı amına koydum ya? Lan amına koy! Quarty Booster sayesinde oyunlardaki F P S'inizi çok net ve görünür bir farkla artırıp droplardan kurtulabilirsiniz. Ping yükselme sorununu, mouse ve klavye optimizasyonu, oyunlara giriş hızı gibi birçok olaya çözüm sağlıyor. Ve bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olan bir kişiye Quarty ürünü vereceğim.
Orada değil mi? Oraya geliyorum.
Oğlum neyi satacağım operatörle? Oy ne yaptım? Bu nasıl site tutuş? Helal lan sana Breach, adamsın. Adam değilim ki. Kızım ben. Kız oynayan Breach hiç görmediniz mi?
Dikkat dikkat.
Dikkat falan yok. Dikkat falan yok, önüme gelmeyin. Bunlar buraya siksen gelmez. Ben dönüyorum, sen burada kal. İki O P olduğumuzu biliyorlar ya. Bak ilk kör şuraya. Sonraki kör buraya. Sonra bu adama no scope. Sonra buraya ulti. Sonra bombayı çözüyoruz. Bu kadar. Fake atıyoruz. Eyvallah, teşekkür ederim. Çok gentle, gentle girl'sün. Gentleman e, böyle paylaşmayı seven erkeklere değiliyor galiba. Kıza da gentlewoman mı diyorlar o zaman?
Orospunun çocuğu.
Ah! Yardım lazım kızlar. Ananı hangisine vuracağım? Hangisine sıkacağım amına koyayım? Çok çok fazla adam var. Hangisine sıkacağımı şaşırdım.
Oğlum üç kişi var lan, atsana oraya ultini.
Toplu olmaları gerekmez mi?
Beyler şorta çok fazla. Oğlum hepsi geçti. Helal sana.
Ananı sikeyim, ne yaptım oğlum öyle? Kanka boş burası. Çöz sen çöz.
Dedim.
Yarısına kadar çözüm alırsın lan.
Acaba hangimizi vuracaksın? Bana mı orama bana mı orama bana mı orama? Oğlum ben tek mi kalacağım? Biri C gelsin.
Aşkım geleceğim ben aşkım. Sakin ol, tamam mı?
Tamam sakinim.
Sen ne çok konuşuyorsun?
Dostlarımı yok edemez.
Oy! Bence kendine ulti atıp bombayı çöz.
Öyle yapacağım lan.
Verdiğim taktiği s**t. Ulti at. Çöz! <laughs> İnşallah ölmezsin. Öldü ki amına koyayım. Aa! Aa çözüyordun az kalsın. Bence başka şansın yoktu.
Sessizlik gerizekalılar.
Seç bana.
Avradını siktim.
Bomba nerede amına koyayım? Ne işler burada bombanın? Buraya geldim asla beklemeyecekler. Çok pis sızdım çünkü. Gördün mü lan beni?
Bir düşman kaldı.
Ace atacağım. Yes! Let's go!
A'da bir kişi var sadece.
Elimi sikeyim.
Onunla bakma.
Sayda ulti atmamı isteyen parmak kaldırsın. Beyler burada adam var bak, bunu öldürsenize.
Tam burası.
Ulti atmayın Sayda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga şu adam ölmedi. Ey basmasın ya. Bedava kill isteyen benimle beraber gelsin çabuk.
İlk beni dayım götürmüştü, iki sen götür.
Nereye? Dayın ne yapmıştı?
Sikişe götürmüştü.
Dayın niye seni sikişe götürdü oğlum? <laughs> O nasıl bir dayı amına koyayım? Oy! Ace al bakayım ablanı. Bak gene isim çal, bak sikeceğim bu oyunu. Vallahi hep isim çalıyorsunuz ha beyler.
Bazen diyorum kendimi kesip kızartma mı yapsam?
Kanka kendi kessen kendi yemezsin ki. O yüzden kendini başkalarına feda etmek zorundasın ve ben bir adamı galiba her şeyimi atacağım. Galiba evet, bu kahpeli galiba yapacağım. Bu kahpeli yapacağım. Buradan atarsam işler galiba, evet. Aa, dur! <laughs> Seks seks aa!
Be watch me, watch me, watch me, watch me this flash.
Oy, nice flash bro. Bro nice shot. Bro N T. Bro oh my fucking.
Bro I'm Smurf. My pick is immortal three.
<laughs> Ben de oynamak isteyen var mı?
Olmaz olur mu? Hayvan.
Ben varım.
Bekle bekle bekle. Adam yok Phoenix, gel A gidelim. Adam ulti attı Phoenix, ne yapacağız? Gel ulti atıyorum buradan. Ulti atıyorum buradan.
I'm, I'm going to...
Koş! Adamın üstüne atladım galiba. Toro, Toro elimi sikim.
Hey çekil çekil. I have flash, I can flash through the smoke. Oh,
Amına.
Geldim arkamdayım.
Woohoo bebeğim. Gel bakayım elime sen tekrardan.
Bak o nişangahla nasıl vuruyor?
İşte böyle. Manyak amına.
Gel buraya. Taşıyıcımız düştü.
A'da düştü.
Gel yarram buraya gel. Eee oğlu eee. Siktir. Ace açacağım, izleyin. Öncülerin hepsi benim karım. Bakın iyi izleyin. Böyle short ile bir adam vuracağım. İzleyin. Ama siz bir adam ile öldüremeyeceksiniz bu arada.
La yardım yardım.
Bak gördün mü? Şimdi siz bir adam ile vuramayacaksınız. Gerizekalısınız çünkü.
Kalp krizi mi geçiriyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Olacağım bir ısırsana. Geliyor.
Olcan sen ağzına soktun kanka lan. O ne lan elindeki?
Yatak taşladım.
İnşallah, inşallah ağzından çıkarır.
<laughs>
Var.
Bu kadar komik olmamalı bence.
Osuruk çok komik. Osuruk sesi çok komik ya. Her zaman da çok komik olmaya devam edecek bence. Siz atmadan vurayım şunları ya. Onda vandal mı var? O vandal benim abi. Almayın. Hayır alma, o benim. Neyse gardiyan da olur. Bu korktu kaçıyor benden.
Yerleştirildi.
Biliyordum ha, biliyordum orada olduğunu. Çakal.
Uf.
Ananı sikeyim, arkam var. Hem o kör hem diğeri kör. Gördün mü? Gör.
Gördün mü yarra?
Bence N T, bence N T.
Yo değil.
Nasıl N T değil ya kanka, mal mısın? Anneni koysan annem bile böyle oynayamaz amına koyayım ya. Çok özür dilerim ama.
Oynayamaz zaten.